Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriğinde piyasamızı şöyle genel bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Zaten başlıktan, resimden genel yorumlamanın özetini görmüş oldunuz. Şimdi arkadaşlar önemli bir düşüş yaşıyoruz. Özellikle çok fazla yasaklamalar var. Bunlarla alakalı benim genel görüşlerimi, neler yapacağımı kendi portföyüme bunları sizlere teker teker anlatmaya çalışacağım. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Şimdi arkadaşlar bugün tabi bir sürü haber var. Bu haberleri size gösterebilirim. Yani baktığınız zaman hep böyle işte enkazdır, deprem, büyük yasaklama, işte o bunu sattı, şu buradan kaçtı falan filan. Bunları çok göstererek canınızı sıkmak istemiyorum. Ben reel bir kişi olarak neler yapacağım bu saatten sonra, hangi planları, stratejileri uygulamaya koyacağım, bunlardan size bahsedeceğim. Bir sohbet tadında bir video olacak bu aslında baktığımız zaman. Beni yakından takip eden arkadaşlarım bilir ki işlemlerimi temel ve teknik olarak ele alır, ona göre hareket ederim. Özellikle stop, kar al vesaire gibi işlemlerimi tekniğe riayet ederek gösteririm. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin'in genel grafiğini arkadaşlar daha önceden de Twitter hesabımda belirtmiş olduğum, bakın şuradaki grafikte majör bir yükselen trendimiz vardı. Bu trendi 5 Ekim 2020 tarihinden itibaren başlatmıştık. Daha önceden de retest edilmişti. Yani buralar onaylanmıştı ve bugün itibariyle bu majör yükselen trendin kırılmış olduğunu görüyoruz. Bu bana göre tabii ki bir trend. Yani baktığınız zaman adam şuradan da çekip çizebilir. O farklı bir durum olabilir ama ben bu şekilde bir kanaate vardım. Ona göre hareketlerimi sürdüreceğim. Şimdi bu majör trendin kırılmasıyla beraber kısa ve orta vadeli olarak işlem açtığım pozisyonlarımı kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu ne demek? Bütün portföyümü satıp gideceğim mi? Hayır. Ne yapacağım? Uzun vadeli yatırımlarım burada kalacak. Uzun vadede zaten sürekli toplama işlemleri yaptığımı biliyorsunuz. Yani beğendiğim pariteleri, mesela örneğin Near, her destekten topluyorum arkadaşlar. Bunlar ayrı. Ama kısa ve orta vadeli olarak açmış olduğum pozisyonlarımda artık nakite geçmenin geldiğini düşünüyorum. Bu zamanın geldiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü bu majör trend artık kırıldı arkadaşlar. Majör trendin kırılmasıyla beraber bizleri neler bekliyor diye bir soru sorduğumuz zaman öncelikle bakın. Dipten tepeye bir Fibo çektiğimiz zaman zaten şu seviyelerde 40.000 dolar seviyelerinde Fibonacci'nin destek seviyesinin olduğunu gördük ve bugün buranın altına sarktık. Bu trendin kırılımıyla beraber bir sonraki hedef bölgemiz neresi diye bir soru sorulabilir. Fibo'ya göre arkadaşlar burada 32.500 dolar seviyeleri bir sonraki hedeftir. Tekniğe göre baktığımız zaman da bakın şu seviyeler, yani 28-30 bin dolar seviyeleri bir sonraki hedef bölgesidir arkadaşlar. Bu trendin kırılımıyla beraber bu hareketleri görebiliriz. Gün içerisinde şöyle bir veya birkaç günde bir hareket retest, tekrardan aşağı doğru bir gidiş gelebilir. Bu benim fikrim. Tabii ki olacak diye bir şey yok. Ama ben şahsi olarak böyle düşünüyorum çünkü trend ciddi bir şekilde kırılmış vaziyette, zaten sürekli sıkıntılı kötü haberler geliyor. Bu haberlerden en önemlisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii işte o yasaklandı, şu bu falan deniyor ama mesela Rusya'dan önemli bir yasaklama haberi geliyor. Rusya'da 5 milyar dolarlık bir hacim olduğu söyleniyor. Yani kullanıcıların bu şekilde bir hacim oluşturduğu söyleniyor. Esas aslında bana göre bu sektörü etki eden yasaklama Proof of Work sisteminin, yani madencilik sisteminin yasaklanması durumunun ortaya çıkması. Özellikle bu Amerika tarafında bildiğiniz gibi arkadaşlar bir komisyon toplantısı oluyordu. Bu toplantı içerisinden çıkacak konular çok önemli. Amerika'nın buraya vereceği tavır çok önemli. Tamam, madencileri topladı, kendi ülkesinde bu madencilere işlem yapmalarına izin verdi falan ama aynı zamanda da bunların etkilerini, bunların yasaklanmasını görüyoruz, konuşulduğunu görüyoruz. Bunun yanında Avrupa tarafından da aynı şekilde Proof of Work'ün yasaklanması gerektiğini söylentileri, söylemleri oluştuğunu görmekteyiz. Bu kripto paralara verilebilecek darbelerden bir tanesiydi, zaten oraya doğru oynuyor. Belki şu olabilir. Tabii ki Bitcoin'in bu şekilde yasaklanmasıyla beraber bu söylediğim ne kadar doğru o da tartışılır da. Ethereum bildiğiniz gibi 2.0'a yani Proof of Stake yöntemine geçmeye çalışıyor. Yani madencilikten kendisini kurtarmaya çalışıyor. Ethereum'un bu süreci tamamlamasıyla beraber Bitcoin'in önüne geçme durumu oluşabilir. Bitcoin'in önüne geçebilir mi? Tabii ki bu tartışılır ama en azından ülkelerin ülke bazlı, mesela Amerika dedi ki ben Ethereum'la işlem yapacağım veya rezervlerime Ethereum aldım gibi bir açıklama olursa belki bu şekilde bir Ethereum'un lehine bir durum çıkabilir arkadaşlar. Bu benim şahsi düşüncem. Tabii ki bu ilerleyen süreçlerde oluşacaktır. Bu Proof of Work'ün iyi bir şekilde artık çözümlenmesi lazım. Artık yasaklıyor musunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Muallakta kaldı çünkü. Buna bakacağız. Avrupa'dan nasıl bir hamle gelecek resmi olarak, Amerika'dan nasıl bir hamle gelecek resmi olarak. Bunlar geldikten sonra ak koyun, kara koyun belli olacaktır diyelim. Şimdi teknik olarak arkadaşlar bir başka grafik. Bu grafikte total market grafiği. Total market grafiğine geldiğiniz zaman bir obo görüntüsü olduğunu görüyoruz. Bakın devasa bir obo var. Umarım çalışmaz. Şu an bu obonun destek bölgesindeyiz. Yani 1.78 trilyon dolar seviyeleri destek. Aynı zamanda majör yükselen trendin destek bölgesi. Yani bu trendin kırılmasıyla beraber aynı Bitcoin'deki gibi ciddi düşüşler meydana gelebilir. Özellikle haftalık kapanış da çok önemli olacak Bitcoin'de arkadaşlar. Seyredeceğiz, durumlara göre analizlerimizi yenileyeceğiz. Şimdi Ethereum'a geldik. Ethereum'da da yatay destek, önemli bir destek bölgesi 2900 dolarlar diyorduk. Bu da seviyelerin kırılmış olduğunu gördük. 2850 dolar seviyelerindeyiz şu an.
Aynı şekilde 22 Aralık 2020'den başlayan bir yükselen majör trendimiz varmış. Bu trend henüz kırılmamış. 2700 dolar seviyelerinde bulunuyor bu trendin desteği. Ethereum tarafında bu trend kırılırsa arkadaşlar sıradaki hedef 2400 olacak. Onun haricinde aşağıda bulunan 1700 dolar seviyeleri hedef haline gelecektir. Unutmayınız. Hemen şöyle bir Solana'ya bakmak istiyorum. Çok sorulan projeler çünkü. Bakın Solana'da da ciddi derecede alımların bulunmuş olduğu bir destek bölgesi, yani 128 dolar seviyeleri kırılmış vaziyette. Şu an 121 dolar seviyelerinde. Aşağıda bulunan 61.8 yani 116-114 dolar seviyelerinin gelebileceğini zaten söylemiştik. Teknik anlamda bakın teknik ne kadar güzel çalışmış. Videolarımı izleyenler bilir. Buradan majör yükselen trend kırıldı dedik. R testi yapıldı ve tak aşağıdaki 61.8 seviyesine doğru ilerliyor. 114 dolar gelebilir dedik ve şu an buraya doğru bir gidiş olduğunu görüyoruz. Yeri gelmişken şunları da söylemek istiyorum arkadaşlar. RSI özellikle bakınız sürekli dip seviyelerini artık yokluyor. Yani bu 30 seviyelerin altına sarkmış vaziyetteyiz artık. Normalde RSI bazlı baktığımız zaman bu lokasyonlar alım lokasyonlarıdır. Fakat benim daha çok dikkat ettiğim Bitcoin'deki bu majör yükselen trendin kırılma olayı. Trend kırıldığı için ben böyle bir karar vermiş durumdayım diyelim. Şimdi bunlara baktıktan sonra arkadaşlar yine mesela bir Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de ne alemdeyiz? Doge'de yine majör destek, yatay destek bölgesinin kırılımıyla karşı karşıyayız. Buranın altında kalması sıkıntı yaratıyordu sürekli bildiğiniz gibi. Birkaç gün kalıyor sonra tekrardan üstüne çıkıyor. Elon Musk sağ olsun. Tabi bunlar tuzak olarak kaldı ama bugünden sonra nasıl bir hareket yaptırtabilir onu da tartışacağız, bakacağız ilerleyen süreçlerde arkadaşlar. Onun haricinde sıkı tutulan projelerden bir tanesi yine GATEIO projesi oldu. Burada sim formasyonu vardı. Aynı şekilde bakın hala düşen trend, buradaki düşen trend retest ediliyor. Yani bir sıkıntı hala bana göre yok Gate token'da. Özellikle orta uzun vadede veya kısa orta vadede 6 dolarların altına sarkmadığı müddetçe GT hala bullish'tir diyebilirim kendi adıma. Star Atlas'a geldiğimiz zaman bakın Star Atlas'ta da artık dibin dibi görülmüş vaziyette. Buradan sonra teknik anlamda konuşabileceğimiz hiçbir seviye yok arkadaşlar. Onu da aktarmak gerekir. Onun haricinde mesela Pangolin soruluyor. Pangolin'e şöyle geldiğimiz zaman aynı Star Atlas'taki gibi bir durum söz konusu. Onun haricinde burada hedef de vermiştim. Buradaki kanalın aşağıdaki dip seviyesi olan 0.12 dolarlara inme durumu olabilir Pangolin'in. Tabii ki zaten kendi başına da bir sıkıntılı süreci var Pangolin'in, yani yüksek satışlar deniyor ama hack durumu da söz konusu olabilir. Bunlardan kaynaklı aşağı doğru sert inişlerine devam eden projelerden bir tanesi olmuş vaziyette. XRP'ye gelelim. XRP'de arkadaşlar aynı şekilde Bakın majör yükselen trendten retest aldık. Düşüş onayı aldık. Aşağıdaki kutular artık hedef 0.58, 0.52, onun haricinde 0.33 dolar seviyeleri bir sonraki sırasıyla hedef seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Ha bunlar gelir mi gelmez mi tartışılır arkadaşlar ama böyle bir iş konumlarda, yani ayıların baskın olduğu konumlarda aşağıdaki hedefleri söylemek zorundayız. Yani bunlar benim de hoşuma gitmiyor fakat yapacak bir şey yok. Gerçekleri konuşmakta fayda var. Demin de bahsettiğim gibi arkadaşlar GT token çok iyi tutunuyor. Tabii ki bunun arkasında bir teknoloji, bir borsa olmasından kaynaklı. GATEIO borsası, defalarca söyledim. GATEIO borsasının içerisinde 1251 tane şu an için coin bulunuyor. Bunlar da çok fazla işlem yapabileceğimiz coin ve token bulunduğu anlamına gelir. Bakınız Tapon'un içerisinde 8. sırada. Bundan kaynaklı işlemleri yüksek tokenlarla yapmak isteyenler veya düşük hacimli tokenla yapmak isteyenler bu gibi borsalara üye olarak değerlendirebilir bu işlemleri arkadaşlar. GATEIO borsasına üye olmayanlar varsa açıklamalar kısmına üyelik linki bırakıyorum. Oradan üye olarak işlemlerinize başlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki kıymetli dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.